Herkese merhaba. Sevgili dostlar, bugünkü videomuzda sivil toplumlar neden var, faydaları nedir, nasıl ortaya çıkmışlardır, bunun tarihi ve bugünküyle ilgili değerlendirme yapmaya çalışacağız. Anlatılır ki, okuduğum kitaplarda denir ki, çok yıllar önce toplumlar, özellikle Batı toplumları anlatılır. Toplumlar herkes kendi işinde, kendi işini yaparken bizim altyapımızı, üst yapımızı birilerinin yapması lazım diye görüşürler ve karar alırlar. Derler ki biz herkes ticaretini, günlük hayatını yaşarken birilerini seçelim, maaşlarını da verelim, ücretlerini verelim, yapacakları hizmetlerin karşılığı olan parayı da verelim. Buna biz vergi diyoruz sonradan. Ve bunlar bizim altyapımızı, işte elektriğimizi getirsinler, suyumuzu getirsinler, temizliğimizi yapsınlar vesaire. Buna sonradan devlet denmiştir. Devlet denmiştir veya iktidar denmiştir. Devletten ziyade iktidar denmiştir diyelim. Bilim adamları, Batı'nın bilim adamları çok meraklıdır ve öyle yapmışlardır. Fakat seçtikleri insanların bir süre sonra kendilerine dayatmalar yapmaya başladıklarını hissediyorlar, görüyorlar. Derler ki galiba biz yanlış insan seçtik diye onları değiştirirler. Gelen insanlar, yeniden seçilen insanların bir süre sonra yönetimi devraldıktan sonra, hizmetlere başladıktan sonra yine insanlara, topluma işte şu yanlıştır, bu doğrudur, bize göre bu doğru değildir, bize göre bu yanlıştır demeye bazı dayatmalarda bulunmaya başlamışlar. Toplum yine demiş ki galiba yine insan, yanlış insan seçtik. Onları tekrar değiştirirler. Fakat yeni seçilen insanların bir süre sonra aynı şekilde, aynı hastalıkla mağlul olduklarını, aynı yanlışı yapmaya başladıklarını görünce oturup düşünürler. Derler ki iktidarsız, hükümetsiz olmaz. Çünkü altyapımızı, üst yapımızı onlar yapacaklardır. Fakat kimi seçiyorsak daha sonra bize müdahale etmeye başlıyor. Biz onsuz da olamayacağımıza göre buna farklı bir çözüm bulmak zorundayız diye aramaya başladıklarında akıllarına bu yöneten organizasyonun karşısında onu dengeleyecek farklı bir organizasyonlar kurmayı planlamışlar. Ve daha sonra buna sivillerden kurulduğu için, toplumun içinden kurulduğu için buna sivil toplum örgütleri veya teşkilatları veya kurumları demeye başlamışlar. İşte bunlar bildiğiniz gibi bugün sivil toplum diye dediğimiz kuruluşlardır. Bunların içerisinde meslek grupları vardır, dernekleri vardır, vakıfları vardır ve en önemli bir ayağı da medyadır.
Bunlar, bunları kurmanın maksadı şuydu. Ne zaman ki yönetim organizasyon müdahale etmeye, dayatmaya bazı şeyleri başlarsa, sivil toplum kuruluşları, yani organize olmuş, belli bir yerlerde organize olmuş sivil toplum veya siviller buna karşı çıkıp uyarıları da bulunacaklar. Medyada dediğim gibi bunlardan bir tanesi. Ve zaman içerisinde bu denge iyi kurulmaya başlamış. Bu dengenin iyi doğru kurulması da çok önemlidir. Şöyle ki eğer sivil toplum haddini aşıp bu sefer yönetim organizasyonunu müdahale etmeye başlarsa ayrı sıkıntılar doğar. Fakat yönetim organizasyonu da başta belirttiğimiz gibi kimseyi tanımadan ben bildiğim bildik derse bu sefer başka toplumsal sıkıntılar çıkmaya başlar. Sevgili dostlar, zaman içerisinde sivil toplumlar yerleşmeye, medya yerleşmeye görevlerini yapmaya başladıkça, gelişmiş ülkelerde bu dengeler doğru kuruldukça, kurulduğunda toplum e, refah içerisinde, huzur içerisinde ve az sorunla mücadele etmeye başlar. Şimdi ne anlatmak istediğimi çok güzel bir espriyle, bir fıkrayla anlatmaya çalışayım. Yine zamanın birinde e, yaşı müsait olanlar hatırlarlar. Camilerimizin hepsinde kuyular vardı. Ve ezan okunduğu zaman cemaat gider kuyulardan su çeker, o zamanki toprak ibriklerle doldurur. İşte gider tuvalete gider, affedersiniz, e, abdestini alır, öyle yapar, öyle namaza giderlerdi. Fakat zamanla gördüler ki son gelen, sonradan geç gelenler veya sıra beklediğinden dolayı geç kalanlar namaza vaktinde yetişemiyorlar. Ve cemaat oturmuş bir karar almış. Az önce ifade ettiğim bir küçük örneği belki bu şekilde. Demişler ki biz bir adam tutalım, biraz da ücret verelim mahalleden ve diyelim ki ezan okunmadan önce sen bütün ibrikleri doldur, tuvaletin önüne diz ve her gelen ihtiyacını karşılasın. Biz de sana bir ücret verelim. Ve başlamışlar öyle yapmaya. Bir süre sonra bir vatandaş gelip dizilen ibriklerden, o toprak ibriklerden bir tane birincisine elini uzatır. Fakat oranın nöbetçisi veya görevlisi der ki onu alma. İkincisine uzanır, onu da alma der. Hangisini alayım der, üçüncüyü al der. O da alır. Bir anlam veremez ama alır. Gider abdestini alır falan. Dönerken der ki niye birinci ikinciyi almama izin vermeden üçüncüyü al der. Ve sevgili seyirciler, bunun, bu cevaba iyi dikkat edin. Adam diyor ki oradaki görevli, herkes gelip istediği ibri alırsa burada düzen tertip mi kalır? Bu da işin esprisi tabii ki. Dolayısıyla doğru, düzenli, dengeli bir toplum kurmak için herkesin kendisine düşen görevi yapması çok önemlidir. Herkese hayırlı günler dileğiyle.